Dani Alves şu an ne mi yapıyor? Devesini yönetiyor ya da öyle sanıyor. Sezon arası kampı için Katar'da bulunan Fransız ekibi Paris Saint Germain, yorgunluğunu atmak için eğlenceli bir etkinliğe katıldı. İlk olarak teknik direktör Thomas Tuchel ve oyunculara yarışacakları develeri takdim edildi. Ardından da develerle iletişim kurmaları için telsiz.
Ça ça ça.
Futbolcular pistte yarışa başlayan develerini ilginç yöntemlerle hızlandırmaya çalıştı. Bu da ortaya bir hayli eğlenceli görüntüler çıkardı. Bu eğlenceli mücadeleyi teknik direktör Thomas Tuchel'in devesi kazanırken Neymar ikinci, Dani Alves de üçüncü oldu.